Ula bebek işçi gel la buraya. Oğlum şimdi seni dövdüm la.
Tepegöz amca beni yakayamaz ki. Tepegöz amca beni yakayamaz ki.
Ula gel la buraya. Kaçma la.
Abi ablalar hazır mısınız? Şimdi Tepegöz amcaya öyle bir çarpacağım ki neye uğradığını şaşıracak. Sizce Tepegöz amcaya çarpınca ne oluyor? Bunu yorumlara yazmayı sakın unutmayın. Sizce Tepegöz amca yayalanır mı? Yoksa araba mı yayalanır? Yoksa ben mi yayalanayım? Bunu yorumlara yazmayı unutmayın. Yorum yazarken herkes de videoyu beğensin. Hadi bakayım hazır mısınız? Hop gidiyoruz. Gel buraya Tepegöz amca. Şimdi yedim seni. <laughs> Hop anne! Aa, oyamaz. Pardon, benim adım neydi? Neredeyim ben? Neyesi burası? Of, kafam acıyor.
He he. Ula bebek işçi beni çok sinirlendirdi. Sen yüzünden arabanı parçaladım.
Oyamaz, ayabam, oyamaz. Ayabam nerede? Nerede benim ayabam? Güzel arabam. <laughs> Oyamaz Tepegöz amca. Ne yaptın Tepegöz amca? Of ya.
Ula kes sesini şimdi seni de kafana ezerim ha.
Uyan yeter bu kadar. Görürsün lan sen. Göstereceğim sana oyamaz. <laughs> Oyamaz abi ablalar ya. Ayabam gitti. <laughs>
He? Olamaz, ne olmuş bu yola ya? Of ya, yine iş çıktı, iyi mi? Neyse şurayı bir tamir edeyim ya.
Evet hepsi bebek işçinin yüzünden oldu. Sen buraları bir tamir et bakalım.
Arabadan kurtuldun. Bakayım bu kamyondan kurtulabilecek misin Tepegöz amca? Bakayım sen mi daha güçlüsün yoksa kamyon mu?
Ula bu çocuk harbiden kafayı yemiş la. Gitmiş kamyon getirmiş ha.
Sen şimdi görürsün. Hücum, ben geliyorum abi ablalar, şimdi çarpıyorum. Hop. Oyamaz. Neredeyim yan ben? Oyamaz, ne oluyor yan? Yan arabaya bir şey oluyor. Anneciğim yan benim burada ne işim var? Ben en son Tepegöz amcaya çarpıyordum. İneyim şöyle bir. He? Yan oyamaz. Abi ablalar Tepegöz amca nasıl yaptı bunu? Kamyonu boydan oraya fırlatmış. <laughs> İnanamıyorum, kamyonum güzel kamyonum. Oyamaz uyan Tepegöz amca, sen şimdi görürsün. Lan ben oyunu nasıl döveyim görmüyor musunuz? Kamyonu nereye fırlatmış? Ya Tepegöz amca ne yaptın sen, ne yaptın görmüyor musun ya?
Beni çok kızdırdın. Ben de sopamla kamyonu da bir vurdum. Ta oraya uçtu.
Yok daha ne ya? <laughs> Göreceksin sen oğlum. <laughs> Abi ablalar ne oluyor ya? <laughs>
He, çıkayım da şurada biraz hava alayım. He? O ne lan öyle? Oğlum o kamyon o direğin oraya nasıl girdi lan? Yok artık. Ulan yine bana iş çıktı. Bu şehir çok garip bir yer ya.
Evet, hadi buna da bir şey yap da görelim bakayım. Evet abi ablalar yanlış görmüyormuşsunuz, bu bir tank. Şimdi görürsün bakayım tanka ne yapacaksın?
He? Lan? Şimdi tank mı getirmiş? Oğlum bu çocuk kafayı yemiş lan. Ula bebek işçi, ula bebek işçi nelerle uğraşıyorsun ya?
Abi ablalar hazır oyun, hücum. Hadi bakayım geliyoruz. Oyun bitti yan senin işin, sen şimdi görürsün. Hadi bakayım. Hop. Bittin sen Tepegöz, bittin. Hop.
He he, yeter la, çok sinirlendim. He, bebek işçi? Bebek işçi iyi misin?
Bismillahirrahmanirrahim. Öldüm mü yan ben? Niye her yer bembeyaz ya? Ha pardon, gökyüzüne bakıyormuşum. Uyan bir an öldüm sandım. Yan ne oldu yan benim tankıma? Yan tankım nerede? Tepegöz amca tankım ne? Bismillah. Ya ne olmuş tankıma? İnanamıyorum, ne oldu yan tankıma? <laughs> Ya Tepegöz amca bunu nasıl yaptın? Yıkmışsın böyle, İnanamıyorum sana.
Oğlum bak yeter la yeter, uğraşma la benimle.
<laughs> Oyamaz ya. Arabam gitti. Kamyonum gitti. Şimdi de tankım gitti. İnanamıyorum. Göstereceğim ben sana. Göstereceğim sana.
Oh be, işimi hallettim. Bugün gerçekten çok yorucuydu. Neyse şu Tepegöz'e gideyim de bir selam vereyim. Hey Tepegöz, Tepegöz, ne haber, nasılsın ya? Allah Allah.
İyilik sağlık işte, ne olsun usta. Ne yaptın, hallettin mi işleri?
He ya hallettim. Manyağın biri şu gördüğün direğe bir tane kamyon saplamış. Nasıl oldu bilmiyorum ya.
İşte manyak çok bu şehirde oğlum. Şey ama sana yeni bir iş daha çıktı.
Vallahi daha fazla iş kaldıramam gerçekten, şaka yapıyorsun değil mi?
Yok ya, sol tarafına baksana.
Ne, sol tarafıma mı bakayım? He? Yok artık. Oğlum bu ne lan? <laughs> Bu şehir kafayı yemiş. Benim acilen bir psikoloğa gitmem lazım.
Tamam tamam giderse ama şu tankı şuradan çıkar önce. Şurada şurayı tamir et.
<laughs> Tamam bakalım. <laughs> Oğlum burası nasıl bir şehir lan? <laughs>
Evet bakayım Tepegöz amca. Hepsinden kurtuldun. Ama bu son. Bu uçaktan kurtuyamazsın. Bu uçakla var ya seni daima duman edeceğim.
Vay, bu sefer de uçakla mı gelmiş? Yok ya yok, bu çocuk hiç uslanmayacak ya. Ulan yeter artık, bıktım lan senden.
Sen şimdi görürsün. Yürü bakayım.
Dur dur bebek işçi, dur lan dur lan dur, çabuk dur ne olursun, yeter artık, dur lan dur.
Ha? Duydum işte, ne oldu? Bu ne de çarpacağım sana.
Oğlum oğlum bak ben iyice kafayı yemeye başladım. İn bakayım aşağı, sen aşağı in bir.
Aşağı mı ineyim? Tamam indim, ne olmuş? Ne olmuş, indim işte, ne oldu yani?
Kenara çekil bakayım, kenarıya çekil.
Tamam da keneye çekildim, ne olmuş?
Şimdi göstereceğim ben sana ne olmuş o. Yeter ulan yeter lan yeter, şimdi görürsün sen uçağına da sana başlayacağım. Güm. Al lan sana. Al bakalım sana. Sen şimdi görürsün, al lan sana. Al sana uçağına da sana da şimdi başlayacağım. Al lan al sana al bakalım.
Bismillahirrahmanirrahim. Eyvah eyvah.
He, he, he. Al sana uçak bebek işçi, al sana uçak.
Şey Tepegöz amca sana bir şey soymak istiyorum. Ya benim uçağım nerede? Uçağım nerede benim? <laughs>
Bak hala uçağım diyor oğlum, iyice kızmaya başladım ha.
Oyamaz uçağım, güzel uçağım. Oha, üstüne basa basa aşağıya gömmüşsün uçağımı. <laughs> Oyamaz ya. Arabam gitti, kamyonum gitti, tankım gitti, şimdi de uçağım gitti. İnanamıyorum. İflas ettim, iflas ettim senin yüzünden. <laughs>
Evet, her şeyini kaybetti. Biraz sonra kafanı da kaybedeceksin.
Ne kafamı mı? Kafam ne alaka ya?
Çünkü balyozumla kıracağım kafanı.
Ha şey, neyse ben gideyim o zaman. <laughs> Oyamaz bu nasıl bir şey yan böyle? <laughs>
Lay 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 lay. İşlerimi bitirdim. Artık özgürüm. Heh, bugün ne çok çalıştım be. Artık eve gideyim de bir yatayım ya. Evet bakalım. He Tepegöz. Ya ben bunu ne zaman görsem başıma kötü bir şey geliyor. En iyisi görmemezlikten geleyim. Lay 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 lay. Sessiz olayım.
Usta buraya bak usta.
Hay aksi ya, gördü beni. <laughs> Ne oldu, ne oldu Tepegöz, ne oldu?
Çabuk buraya gel Esu, çabuk.
Of ya, of ya, kurtulamayacağım bundan, kurtulamayacağım ya. Evet Tepegöz'cüm, ne oldu?
Sana yeni bir iş çıktı.
Nasıl yani, bakıyorum tavanlarda araba yok, evlerin üstü de sağlam, her yer sağlam gözüküyor.
O zaman bir arkama bak.
Ne? Ne varmış arkanda ya? He, lan bu ne? O, olamaz. Tamam, bu kolay bir şeymiş, ben bunu hallederim ya.
Bence içine de baksa daha iyi olur.
<laughs> Hey Allah'ım ya, içinde ne olabilir ki bunun? Uçak olacak hali yok ya. <laughs> Tövbe tövbe. He? <laughs>
Tamam tamam, ağlama, hiçbir şey olmaz. Hadi yaparsın sen.
Olamaz, olamaz, <laughs> olamaz. Şimdi çıkaracağım bunu.
Fakir zombi, sabahtan beri izliyoruz. Sence bebek işçi bunlar için ne kadar ceza aylığı?
Bayağı bilmiyorum herhalde bu sefer ne diye yollayla onu. Abi ablalay bugün şehri biraz birbirine kattık biliyorum. Bu yüzden fakir amcalaya gözükmememiz lazım. Vaya bu sefer var ya harbiden ellerinden kurtulamam. Hadi bakayım şöyle birazcık şehirden uzaklaşalım. Evet evet, kesinlikle fakir amcalara gözükmememiz lazım. Şöyle etrafa biraz bakayım. Onlar bizi yakalarsa var ya bu sefer hiç affetmezler. Çünkü bugün şehri var ya gerçekten çok kötü yaptık. Bu yüzden şöyle yavaş yavaş gideyim. Evet hiç kimse yok, evet görüyorsunuz. Evet bakayım. Bismillahirrahmanirrahim. Oyamaz. Anneciğim.
Bebek işçi, gel bakalım buraya, gel gel.
Evet gel buraya gel. Hiçbir şey yapmayacağız. Artık sana sinirlenmiyoruz. Gel.
Yok canım, sinirlenir miyiz? Hiç sinirlenmiyoruz.
Bak bütün araçlarını bulduk, nasıl?
Şey fakir amca gerçekten teşekkür edeyim. Uçağım buyda, tankım buyda, arabam buyda, kamyonum da buyda. Çok sağ olun, teşekkür edeyim. İsterseniz ben bunları alayım buydan.
Alırsın tabii canım, alırsın. Ama söyle bakalım, ne yaptın sen bugün bunlarla?
Şey ya pek de önemli bir şey yapmadım yani. Biraz sürdüm falan yani ufacık tefecik biraz çizikler oydu, yoksa önemli bir şey oymadı.
Bak emin misin, doğru söyle.
Eminim tabii canım, eminim yani önemli bir şey yok.
Demek öyle. Peki o bize niye öyle anlattı?
He, kim öyle anlattı? O kim ya, o kim?
O işte bak orada o.
Ya ne diyorsun Fakir amca hayır. Bismillahirrahmanirrahim.
Evet işte buydu. Buydu. Tüm şehri bu yaptı. <laughs> Benim psikolojim bozuldu. 2 kere 2 65 eder. 65 kere 65 tabii ki de 2 eder. <laughs> Bakın görüyor musunuz? Psikolojim bozuldu.
Oyamaz arkadaşlar, geçmiş olsun yani, usta kafayı üşüttü yani.
Ulan bütün şehri birbirine katmışsın. Bu kadar yeter. Artık cezanı çekeceksin.
Evet, artık cezanı çekeceksin.
Demek cezamı çekeceğim şey abi ablalay, hemen buradan tüymemiz lazım bir an önce. Tamam o zaman Fakir amca, kendinize iyi bakın, ben bir an önce buradan kaçayım en iyisi. Oyamaz, bismillahirrahmanirrahim.
Orada kal. Kanun namına tutuklusun.
Oyamaz, kaçamıyorum da artık.
Kaçacağını biliyorduk. Hemen polis çağırdık.
Evet, bunları şimdiye kadar hepsini hak ettin, hepsini.
İnanamıyorum polis amca, ne olursun affet beni.
Merak etme sen, merak etme, affedeceğim seni. Yürü, tutuklusun.
Oyamaz oyamaz, bu yaşta hapse giydim, gerçekten inanamıyorum. <laughs>
Biraz burada kal da aklın başına gelsin senin, tamam mı? Hadi ben gidiyorum. Sakın salakça bir şey yapma, yoksa var ya çok kötü olur.
Oyamaz, Fakir amca da gitti, tek başına kaydım buradan, çıkayım beni buradan, ne oluyorsunuz? Anahtarla oyda, acaba yetişebilir miyim? Buradan çıkamam, burada top bile var, beni var ya vuruyorlar. <laughs> Abi ablalar, bir yol bulmam lazım, bir yol bulmam lazım ama ne? Ha? Bir dakika, bu ne yan böyle? Şuraya bakar mısınız? Haya haya. Tövbe ya Rabbim, bu ne böyle? Lan oyamaz. Burada gizli bir geçit varmış. İnanamıyorum. Yan işte tamam dayı, çıkış yolunu buldum. Kusura bakma Fakir amca ama siz beni burada tutamazsınız. Hadi yine abi ablalar gidiyoruz, oyamaz. Hop, hop, tamam dayı, tamam dayı, ben iyiyim. Yan burası neye götürüyor beni? Bismillah, hadi gideyim bakayım. Evet işte dışarıya gidiyoruz. <laughs> Hapishanenin içinde gizli geçit unutmuşlar. Tamamdır işte asansör. Asansörle de yukarı çıkıyoruz. Uyan gece oymuş, şuraya bakar mısınız ya? Hop işte yıldızlar, yaşasın özgürlük, yaşasın. Abi ablalar çıktık aydan çıktık, çok mutluyum. Hadi bir an önce buradan tüyelim, hemen bir an önce. Hey, uyamaz, bana bir şeyler uyuyor.
Bebek işçi, bebek işçi, bebek işçi uyan çabuk bebek işçi.
Evet bebek işçi, bir an önce kalkmalısın.
Kalk lan ya. Hazır bu uyumuşken Nether'a gönderelim mi bunu?
Saçmalama Herobrine ya. Hadi bebek işçi uyan.
Uyamaz, neye uyuyor yan? Uyamaz, en son hatırladığım şey Fiye'diydi. <laughs> Fiyedi ne uyusun, bana zarar verme. Oyamaz, Fiye'den korkuyorum korkuyorum. He, Fakir amca, zengin amca, Herobrine amca, anneciğim. He, işte Fiyedi orada.
Sakin ol sersem, sana şaka yaptık.
Evet bebek işçi, şakalandın.
<laughs> Yüzün gerçekten çok komikti.
Nasıl yani, tüm bunlar şaka mıydı? İnanamıyorum.
Tabi sersem, seni hapse atacak olsam oraya gizli geçit koyar mıyım lan ben?
Galiba doğruyu söylüyorsun ama şunu şuradan kaydayım. Bu var ya çok tehlikeli. Şuna bakar mısınız? Nasıl dayanıyor? Bismillahirrahmanirrahim. Yürü git lan, yürü git buradan. Hayya hayya. Ya size de var ya gerçekten teessüf edeyim yani. Gerçekten çok korkuttunuz.
Kusura bakma, bunu hak ettin sen.
Abi ablalar şunları görüyor musunuz? Gerçekten inanamıyorum ya. Biraz insana böyle şaka yapılır mı? Gerçekten çok az. Sanki çok kötü şeyler yaptık.
Yaptın lan tabi.
Tamam, birazcık kötü şeyler olmuş olabilir. Ama neyse. Umarız videoyu sevmişsinizdir. Videoyu sevdiyseniz hemen like atıp abone olmayı unutmayın. Bu tür videoların devamı için de bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Ve hoşçakalın. Güven mi güven Minecraft Fatih ailesi.